Aman da aman.
Buyurun kahvenizi.
Sedef Hanımcığım çok teşekkür ederim. Elinize sağlık.
Afiyet olsun.
Sağ. Bu tırtıl kurabiye değil mi?
Evet, tırtıl kurabiye.
Hatırlıyorum kendisini. Ne haber?
Tırtıl kurabiye ile tuzlu kurabiye ben yaptım, bunu gelin yaptı.
Öyle mi?
Afiyet olsun size.
Çok teşekkür ederim. Afiyet olsun diye yanlış şey söylediniz, o tarafa söyleyecektiniz. Ona afiyet olacak birazdan çünkü.
Teşekkür ederim Zuhal Hanım ama zaten bol bol getirmişler, hepsinden yedim.
Tam performans çalışıyorsun gene. Tabii şimdi modifiye de oldun sen. Aa hoş geldin. Serpil sen misin?
Benim.
Aa bir an tanıyamadım <laughs> maskeler falan.
Değil mi?
Süper. Çok güzel. Hazır mısın?
Karadeniz.
Hazırım.
Hadi iki buçuk saatini başlatıyorum. Kolay gelsin.
Sağ olun.
Neyle başlayacağım?
Zuhal Hanım, ikramlardan daha fazla yemeyeceğim çünkü kendime balık yaptım.
O ne ya?
Rejim yapıyorum Zuhal Hanım. Sadece sabah getirdiklerini yedim. Bu saatten sonra artık sadece balık yiyorum.
Sabah sabah.
Evet.
Ne o, mezgit mi tekir mi ne o?
Mezgit Zuhal Hanım, kendi ellerimle yaptım. Yer misin anneciğim?
Yemem, <laughs> ah, yemem.
Oğlum bayılırım ben balığa da bu saatte.
Zuhal Hanım yesin ama ben...
Biraz ağır olmuyor mu?
Nasıl yani?
Üzerine de sardalya sepeleseydin azıcık.
Kendi ellerimle yaptım Zuhal Hanım, gerçekten çok lezzetli.
Koku da yok.
Afiyet olsun size.
Nerede kızarttın sen bunu?
Burada yukarıda kızarttım.
Yok.
Evet, terasta.
Ha terasta.
Mı yapayım?
Ne oldu, siz iyi misiniz?
Ben balık yemem.
Ah!
Asla.
Asla ve asla.
Şaka yapıyorsun.
Şaka yapmıyorum, gerçeği söylüyorum.
Yapmayın Sedef Hanım. Ne zamandır yemiyorsunuz?
Çocukluğumdan beri balık yemiyorum. Kokusundan rahatsız oluyorum.
Ha. Bunu bilen birileri de galiba bunu size karşı kullanmaya çalıştı. Aklınca gene mikser şakaları. Ya tesadüf.
Zuhal Hanım hiç sevmez.
Niye?
Yemem, asla yiyemiyorum.
Ekmeği, tabağı, bıçağı hep ayrıdır.
Nasıl yani?
Onlar yaptığı zaman ben her şeyin poşetin içine koyarım, bir kenara koyarım.
Ben yaparım, çağırırım, kokusunu gideririm.
Hiç kimse ellemeyecek, hiç koku sinmeyecek onu. Onlar yemeklerini yiyecekler, ben ayrı oturacağım.
Ha, normal yemekler için de mi geçerli bu prosedür?
Tepsi almam lazım.
Yani kendi tabağınız, çatalınız ayrı poşete koyup götür.
Tabii tabii. Tabii. Eğer salata yapılıyorsa elletmem, kendi salatamı kendim yaparım. Kimseye de dokandırmam.
Ciddi misiniz?
Ciddi söylüyorum.
Hayda!
Ben öyleyim.
E bir şey söyleyeceğim. Programda herkes yapacak salatası, tabağı, çanağı, ne yapacaksınız onu?
Şu. Artık onu bir şeyler ayarlayacağız inşallah.
Bir şeyler ayarlayacaksınız.
İnşallah.
Duydun mu mikser?
Yapacak.
Başkasının yaptığı salatayı yemem kendime. Girer mutfakta yaparsınız kendi salatanızı artık bir zahmet.
Ben bal, yani yapar ya, yemem o gün, ya, yalandan tadına bakıyorum gibi bir şeyler yaparsınız artık, yapacak bir şey yok.
Olur mu anneciğim? Yemek zorundasın.
Yiyemem, yiyemem, hiç ısrar etme.
Evet, balık yemiyor. Başkasının tabağını, çatağını, çatalını, tab e, kaşığını kullanmaz. Ee, aynı zamanda salatasını yemez ama yemek yarışmasına katılmışlar.
Hayır, balık olduğu gün, balık olduğu gün çatalımı, tabağımı, ekmeğime kimse
Balık olduğu zaman yemez.
Ha ben dedim ya diğer yemekler için de geçerli mi diye, evet dediniz, onun için sordum.
dokunmayacak.
Yok.
Ya bu balığa özel.
Onu yanlış. O
Balığa özel.
Bu hafta acaba menüsünde balık olan gelinimiz var.
balığa şey.
Çok yapıyorlar bizde somon, levrek falan. Balık taco.
Bana işi.
Ay kalamar, kalamare, ahtapote.
Onları da mı yemiyorsunuz?
Deniz ürünü olan hiçbir mahsulü yiyemem.
Ha, deniz ürünlerini yemiyor.
Yemez.
Karides?
Hiçbir şey.
Karidesi mi yemiyorsun?
Hele o karidesi yer miyim ben? Püskülleri böyle böyle sallanıyor.
Aa, püskülleri. Püskülleri gibi.
Şeyle bıyık mıdır nedir onlar?
Bir şey söyleyeceğim. Şimdi gerçekten ciddiyim. Menüsünde balık veya deniz ürünleri olan bir gelinimiz pekala olabilir. Daha evvel çok yaşadık biz bunu. Ne yapacaksınız? Yemek zorundasınız. Balığı ana yemekte diyelim ki levrek, somon bir şey getirdi. Ne yapacaksınız? Yemek zorundasınız. Yemek yarışması.
Yemez.
Ama yiyemem ki.
Ne demek yemez? Bu da
Yemez Zuhal
Vallahi yiyemem.
yemez diye back vokal yapıyor oradan.
Hanım.
Yemez.
Ama artık bir şey yaparsınız, bir hileli gibi bir şeyler yani yiyor gibi
Yemez.
Hileli mi?
gösterebilirsiniz.
Yiyor gibi mi? Aa, dediği lafa bak.
Hayır böyle şey e, yani işte anla ha ha ne bileyim ben işte yani
Çocuklar size diyor arkadaşlar. Photoshop'la oraya şey ekleyelim, yeme görüntüsü. Kafayı keselim, yemeğe yiyen birinin üstüne takma. Öyle bir şey yok hanımefendi.
öyle bir şey yapabilirsiniz ama yiyemem.
Bizde her şey geçer, gerçek. Everything is real.
Bu hafta iki tane balık menüsü var Zuhal Hanım.
Şaka yapıyorsun.
İyi bakayım.
Balık varmış iki tane. Ne levrek mi, somon mu?
Somon ve levrek var.
Ha, ne yapacaksın? Anını yapıyor. Dudağınızı sürüyorsunuz ama çok geç.